Kendisini gösteriyor ve karşılaşmanın ilk düdüğü geldi. Heyecan başlıyor. Gidiyor. Anıl, Anıl bıraktı Gökhan'a, tek top oynadı. Anıl, Anıl tekrar Gökhan'a. Şimdi karambol anı vuruş geldi orada. Son anda dışarıya gitti top Aziz. Bazen sistemlerde hata verdiği için normal olabiliyor böyle şeyler. Uzaklardan bir vuruş kaleci Esat. Bıraktı Mustafa'ya. Mustafa açıyı kaybetti. Topu kazandı orada Anıl. Anıl. Ooo, bu arada. Sağ kanattan geliyor B M C. Verdi şimdi pasını Mustafa Yanmaz. Ortaya çevirdi. Bıraktı Aziz sol ayak vuruş ve gol! Okan. Okan vuruş Oğuz. Kullanılacak. Kona kullanıldı, vuruş geldi, gol! Forvet eşitliği yakaladı. Hasan topu aldı. üçe iki pozisyon. Forvet geri dönmeye çalışıyor. Mert sol ayak sonra müthiş çekti. Şut ve gol! Kafa vuruşu. Çok güzel pas bu arada Mert Özgen karşı karşıya şut. Son anda kalecinin başarısı. Yerde kaldı burada Tamer. Avantajı bırakıldı pozisyon. Burak indi sol çizgiye çevirdi içeriye vuruş. Oğuz Koldaş ikinci pozisyon gol! Tamer ortaya doğru gönder Aziz. Aziz çok güzel çekti topu Aziz. Sırdı rakibinden Aziz baktı kaleye Aziz yerden çok sert bir şut gol! Mustafa. Oo, bu arada çok kötü şimdi. Dokundu topa Mustafa Yanmaz direkten döndü. Direkt. Orta geldi Mert Özgen uzaklaştırdı. Bu arada önde kaldı şut ve gol! Uzun bir top gönderiliyor şimdi. Oo, bu arada Kan dokunmak istedi, dokunamadı. Mustafa Yanmaz. Mustafa Yanmaz verdi pasını. Ferhat şut, müthiş bir gol! Mert Özgen! Evet, serbest vuruş kullanılacak şimdi. Serbest vuruş kullanıldı. Tamer'e doğru. Tamer yerden sert vuruş var. Gol! Mert Özgen! Top aldı ve Azizcan'a çok güzel bir elle pas gönderdi. Azizcan yine biraz kötü kontrol etti ve orada Ferhat'ın müdahalesinden avantajı bırakıldı pozisyon. Şut! Oğuz Koldaş! Oğuz Koldaş doksana giden topu son anda çeldi. Kurtarabilecekler mi ve kurtarmayı başardı orada forvet kalecisi Esat. Giyiyor. Esame'de. Bu arada vuruş geldi Oğuz. Aziz müthiş sıyrıldı. Aziz. Aziz gole gidiyor. Aziz vurdu kaleci Esat. Aziz. Aziz. Aziz soluna aldı. Aziz vurdu ve gol. Aziz Cantaş. Bu arada orada Ferhat arkadan çekilmesine rağmen devam ediyor oyun. Özkan! Müthiş bir plase. Bu gol ama yani Özkan'ın müthiş vuruşuna karşı. Gökhan topu kazandı Gökhan. Gökhan baktı kaleye. Gökhan yerden vuruş. Çok az farkla dışarıda top. Ortaya doğru top. Özkan. Özkan bıraktı. Aziz sol ayak. Müthiş bir gol. Aziz Cantaş. Ama ve karşılaşmanın son düdüğü geliyor.